Arkadaşlar, bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi sürpriz paket açıyoruz. O zaman hemen ben sizlere sıra sıra sürpriz paketlerimizin hepsini göstereyim. Arkadaşlar hepsini e, yani hepsini yaptım. Hepsini beraber açacağız arkadaşlar. Şöyle bir sürü var. Tam arkadaşlar dört tane var. Şöyle bir tane Hello Kitty'li. Arkadaşlar ama ben Hello Kitty'yi yanlış yazdım. Yani sizin için sorun olmaz, yani sorun olmaz inşallah. Telefon ve internet. Arkadaşlar çok yani çok komik olmamış mı? Komik çizmeye çalıştım. Hmm. Sonra mucize yaptım. Arkadaşlar bu arada mucizenin içinde bayağı fazla şey olduğu için sıra sıra hepsini gösteremeyeceğim. Bir de böyle küçük sürpriz yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi hangisinden başlasak? Hello Kitty'den bence başlayalım ama Hello Kitty'yi pek sevmiyorum. Yani sevmiyorum ben. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle arkadaşlar Hello Kitty'miz. İlk öncelikle şuraya bir açalım. Neymiş bakalım. Arkadaşlar bence bu ip ucu. İp ucu. İp ucu, ip ucu. İp, ip ucu. Dedim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, mikrofon var, kalp var ve göz var. Bu arada bunun arkasını göstermeyi unuttum arkadaşlar. Arkası da böyle. Şu şekilde aşçı var, bebek var. Sonra e, ressam var ve dans öğretmeni var. Hangisini seçtiğimizi sonradan size söyleyeceğiz. Bakalım ipucumuzda hangisini gösteriyor? Mikrofon var. Sonra kalp var. Arkadaşlar kalp herkeste var. Ve şöyle çekik bir tane göz gösteriyor. Evet. Çekik gözler burada da var. Evet arkadaşlar, bence kesinlikle dans öğretmeni çıkacak. Bakalım. Hemen şimdi şöyle içini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, çok bir şey gözükmüyor. Hemen. Aa, daha çıkması gerekiyor ya. Ha, tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar, yere düşenleri şu an görmüyorsunuz ama ben görüyorum. <laughs> Neyse şimdi sıra sıra hepsini göstereyim. Şöyle bir tane kutumuz, yani şöyle bir tane şeyimiz var. Böyle var. Sonra şöyle bir tane bilmecemiz var galiba. Neyse. Şöyle bir tane şeyimiz var. Sonra böyle bir tane var. Böyle bir tane var. Evet arkadaşlar, bakalım içinden neler çıkacak. Ben ilk öncelikle bunu açmak istiyorum. En büyük paketi açacağım. Açacağım. Açıyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle açtım. Bir, bir dakika. Aa, Hello Kitty yazılı şey var. Arkadaşlar gene Hello Kitty yanlış yazdım. Burada Hello Kitty yazdıktan sonra aklıma hemen. Sonra burada da bir tane Hello Kitty var. Evet arkadaşlar, ikisi birlikte böyle gözüküyorlar. Şimdi büyükten küçüğe gidelim diye düşündüm. Şunu açalım. Evet, açıyoruz açıyoruz açıyoruz. Ne çıkacak bakalım. Dans öğretmenimiz çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel yani. O kadar güzel değil. Bu arada çizimlerimin, e, çizimlerimin nasıl olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, pek güzel olmadı ama yine de güzel yani. Hello Kitty'yi ben aslında daha güzel çiziyorum arkadaşlar. Ama burada çok acele ettim yaparken. O yüzden de böyle oldu. Şimdi böyle gözüküyor. Ay, elimden ikide biri düşüyorsun. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ise bunu mu açsam bir dakika. Bunu açsam mı açmasam mı hiç bilmiyorum. Ya da açayım ya. Açayım bence. Ya da bir dakika. İlk bir şunu açalım. İpuçlarını takip ettin mi? Evet arkadaşlar, ettik ipuçlarını takip. Şimdi bunu bence ben bir bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu açalım hemen. Bir dakika. Hop, ne çıkıyor, ne çıkıyor dedim. Ve böyle bir tane kart çıktı. Bir dakika, içini hemen açmam gerekiyor. Evet. Arkasındaki yazıyor. Bir dakika. Ee, bu bir bilmece. Bu bilmeceyi çözersen diğer paketi de açabilirsin. Evet arkadaşlar, bu arada yanlış okudum. Paketleri yazıyorum şöyle. Neyse. Evet. Şu köşe yaz köşesi. Şu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Evet arkadaşlar, sizler de söylemeyi unutmayın bana. Şimdi bunu bildiğimiz için diğer paketleri de açabiliriz. Zaten iki tane paket var. Şöyle. Evet, hemen bir tanesini açtım ve ne çıktı? Bebek çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da açıyorum. Bir dakika. Şöyle ekranı doğru getirmem gerekiyor. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, açtım bakalım. Biberonumuzu alalım hemen. Ben alayım biberonu da. Biberon. Şurada ha, kaldı. Evet arkadaşlar, biberonumuzu da aldık. Böyle bir tane biberonmuş. Ee, neden bu çocukla aynı boyda? <laughs> Neyse, bilmiyorum hiçbir şekilde. Evet arkadaşlar, bu paketimiz bu kadardı. Hemen içinden çıkanları hemen size göstereyim hangileri çıktığını. Hem dans öğretmeni çıktı hem de arkadaşlar çok pardon. Ay. Hem de bebek çıktı.
Arkadaşlar bu arada daha demin kamera yerinden oynadığı için çok özür dilerim. Gerçekten. Şimdi hemen içine toplayalım bunları arkadaşlar. Topluyorum, topluyorum. Toplamayı hiç sevmem aslında. Neyse. Sizler sever misiniz, sevmez misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle ben hemen. Evet. Şimdi bu paketimiz böyleydi ve bitti. Hello Kitty sürpriz paketimiz bitti. Şöyle koyalım. Şimdi ise telefon ve interneti açalım. Arkadaşlar şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, ben bu telefon ve interneti yaparken çok eğlendim. Çünkü her pakette değişik değişik suratlar var arkadaşlar. Mesela burada canavar yüzü var. Bakalım diğerlerinden neler çıkacak. Açtık. Bir dakika. Açıyormuş. Burada bir şey varmış gibi düşünün. Çıktı. Açın. Evet, şimdi içini ilk sizlere göstereyim. Bir dakika. Bir yapayım. İçine bakın. Bakın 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 bakın. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Evet. Şöyle sizlere sıra sıra hepsini göstereyim. Bir dakika, içinde kaldı mı daha şey? Çıkması gerekiyor bence. Evet, çıktı. İlk öncelikle bir tane e, şey yani okumamız gereken bir şey var arkadaşlar. Lütfen sizler de bunu yapmayı unutmayın. Telefona çok bakma yazısı var. Arkadaşlar siz telefonlara çok bakıyor musunuz bilmiyorum. Ama yani telefona çok bakmanız bizim bizim göz sağlığımız için kötü hastalıklara neden olup göz sağlığımızı da bozabilir arkadaşlar. Bence bakmayalım. İlk öncelikle ben bu sefer en küçük paketten başlamak istiyorum. Arkadaşlar iki tane en küçük paket var ama yani şişmanlık mı yoksa şey mi oldu mu hiçbir bilmiyorum ama bence bunu açalım ilk. Evet, bunu açalım. Evet. Bakalım. Açıyoruz, içinden çıktı. Telefon kalemi arkadaşlar. Burada telefon ve tablet kalemi olanlar yorumlara yazsın. Benim hem telefon hem de tablet kalemim var. Arkadaşlar. Olmazsa da sorun değil. Herkesin olacak diye bir derdimiz yok arkadaşlar. Hava atmaya da çalışmıyorum. Haberiniz olsun diyecektim de. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir kontrol yapmam gerekiyor. Yo, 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 yo. Arkadaşlar bir dakika. Ben bir tane paketi açtım. Sizlere göstermeden açtım bu arada. Arkadaşlar o zarf bunun içinden çıkacaktı da içinden böyle düşmüş çıkmış işte. Neyse, bunun içinde çünkü ben bir şey göremiyorum. Evet, göremiyorum ben. Bakın. Çünkü altı da delik kalmış. Neyse.
O zaman ha, şunu açıyoruz, evet. Bu ağlayan suratı neden açıyorum ben? Ben ağlayanlara layık değilim. Neyse. Şimdi evet. Şöyle açsam, nasıl açsam. Evet arkadaşlar buradan açacağım ama küçücük bir yer var. Neyse. Küçücük bir yerden açmaya çalışıyorum ben. Bir dakika, bunun içinde ne var? Ona göre açayım. Bir dakika. Ben neden göremiyorum? Ha arkadaşlar size de göstereyim şöyle. Yani görebilirsiniz, görebilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir şey var. Bir dakika. Tamam. Çekeyim biraz daha ki içindekini sizler görün. Evet. Bir dakika. Gelin şuraya. Evet arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle. İçine bakın. Evet şimdi bunu açacağız ama açamıyoruz. O yüzden yardımımıza makas gel buraya. Makas. Makas diyorum. Geldim. Neyi keseceğim bu sefer? Şunu kes bakayım. Ama düzgün kes. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada e, makas keserken size ise like atıp abone olmayı unutmayın o sırada. Kestim. Tam gidebilirsin. Hadi geç. O tarafta video çekiyorum ben. Sen diğer taraftan geç. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim de. Ha. Evet arkadaşlar şarj kablosu çıktı. Şimdi ise neyi seçsem? Bu mu daha büyük? Bir dakika, bu mu? İkisi de aynı boyda. Ama bu da biraz daha küçük. Ben bunu açacağım ilk. Aa, içine mi yapışmış bu ya? Neyse bir dakika. Yapışmış yapışmış. Evet. Yapışmış yapışmış. Yap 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 yapışmış. Arkadaşlar ay yırttım mı? Yırtmak istemiyorum ama ben arkadaşlar. Yırtmadan açmaya çalışacağım için. Arkadaşlar sizlere pek çekemeyeceğim bu açma kısmını. Çünkü yırtılacak gibi. Yırtıldı da hatta paket. Yeri yırtıldı. Ay en zorlayıcı paket bu olabilir gerçekten. Evet açtık arkadaşlar. Ay arkasını neden gösteriyorum ben? Evet arkadaşlar şöyle bir tane telefon kılıfı çıktı. Yapıştırdım elime. Evet şimdi hemen şöyle koyalım. Bizim tablet kalemimiz nerede? Bir dakika. Paketin içine koymuşum benim. Ah kafam kafam. Şöyle koyalım. Açtıklarımızı böyle koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi telefonumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar bakalım. Açalım. Açalım baka bakalım. Evet arkadaşlar böyle bir telefon. Bir dakika şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde elma resmi çizemem ben. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi paketlerini geri koyalım.
Şimdi ben hemen sırasına koyuyorum paketlerini. Evet, koyuyoruz. Koyuyoruz. Arkadaşlar bu anı size çekemiyorum. Çünkü biraz zorlayıcı oluyor. Şaka şaka. Zorlayıcı olmuyor ama çekmemem gerekiyor. Aslında çekmemem gerekiyor derken normal paketleri koyacağım. Benim için zor, ben zorlanıyorum bu sefer. O yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Aa, ama size bir şey göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu telefona takılabiliyor. Arkada görmüşsünüzdür. Bir dakika. Hatta çıkarayım. Ben sizlere göstermek istiyorum her şeyi. Bakın arkadaşlar telefonumuz burada. Telefonumuz burada. Şarjı bitti. Bir dakika. Evet, şarja taktık bakın. Çünkü arkasında bu var. Bakın, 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 bakın. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi geri koyayım arkadaşlar bunu. Yerine. Bunları size çekmeme gerek yok diye düşündüğüm için çekmeyeceğim bunları. Evet. Bakalım bakalım söz nerede ya söz? Söz nerede ya? Heh, buradaymış. Bizim sözümüz buradaymış. Evet arkadaşlar şimdi hemen hepsini yerine geri koyacağım. Çok dağınık koyuyorum. Evet. Arkası yok olduğu için şöyle arkasını göstermedim yok olduğu için. Evet arkadaşlar şimdi hemen hangi paketimize geçelim? Mucize paketimize geçelim. Arkadaşlar mucize paketimizde bayağı fazla şey olduğu için arı mucizesi var, şey mucizesi var falan filan. Bütün mucize, mucizeler var arkadaşlar. İçine bile zor sığdırdım arkadaşlar ben. O yüzden bütün hepsini gösteremeyeceğim ben size. Bir tane ellerim neden bu kadar küçük gözüküyor benim? Bakın çok küçük gözüküyor. Bir metre falan. Evet. Santimetre diyeyim. Neyse. Metre nasıl oluyor benim ellerim metre? Nasıl oluyor? Neyse. Şimdi içini size şöyle bir göstereyim. İçi. Bu şekilde. Bakın her şey var arkadaşlar. Şimdi elimi sokacağım. Hangisi çıkarsa üç tanesini sizlere göstereceğim bir dakika. Evet. Bir tane soktum. Bakalım ne çıktı. Bir dakika. Kaplumbağa arkadaşlar çıktı. Evet bakalım. Kaplumbağanın mucizesi arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Mucize çıkıyor. Böyle. Bakın taktığımda böyle. Ellerime büyük geliyor. Neyse. Şimdi hemen açalım şunları. Evet. Üç tane açacağımız için hemen şöyle kaplumbağa mucizesini koyalım. Evet. Aldım. Ya fareyi açmasam mı arkadaşlar? Fare biraz kötü oldu arkadaşlar. Fareyi neyse açıyorum. Yani kötü oldu fare.
Daha çok kağıttan yaptığım için şu şekilde. Arkadaşlar olmamış ya. Yorumlara yazın siz. Olmamış. Burada arkadaşlar ben bu videoya e, tam on, on like istiyorum. on like gelirse ve abonem artarsa arkadaşlar bütün mucizeleri göstereceğim. Şimdi bir tane daha elmayı koyuyorum. Ben de bakmıyorum bu arada. İki tane geldi. İki, te-, iki tanesini mi açayım? Neyse iki tane aynı geldi. İki tanesini aynı anda açacağım yani. Aynı açacağım. İki tanesini açacağım. Uğur böceği çıktı arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar küpesi şöyle. Arkası da bu şekilde. Evet. İki tane yaptım. Diğerini göstermeye zaten gerek yok arkadaşlar. Arı mucizesi de bir dakika çıkartamadım. Bu şekilde arkadaşlar. Saçımıza takılabiliyor. Bu arada arkadaşlar şey üç yüz on abone olduğumuzda ben saçlarıma takıp bunları göstereceğim. Tabii ki de yüzümü göstermeyeceğim ama öyle yüzümü göstereceğim diye heveslenen kişiler varsa göstermeyeceğim. Ama yani belki de bin, bin, bin aboneye geçersek gösteririm arkadaşlar. <clears throat> Arkası bu şekilde. Fare Ender. Bu arada arkadaşlar bunları ben yazmadım. Lia. Lia yazdı arkadaşlar. O yüzden yanlış yazdım. Lia bunları hiç izlemiyor bile. Fare Ender yazmış arkadaşlar. Tamam. Kaplumbağa destansı, arı destansı yazmış arkadaşlar. Arı destansı olamaz ki. Gizemli olur. Tavus kuşu yani tavus kuşu destansı olur arkadaşlar. Kaplumbağa falan onlar yani onlar şey o, o yani şey olmalı arkadaşlar. Kaplumbağa, arı gizemli de olmalı. Tavus kuşu destansı olmalı arkadaşlar yani. Tiki ve Black efsanevi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada hepsini sen mi çizdin derseniz. Evet arkadaşlar hepsini ben çizdim. Şöyle koyayım şunu. Arkadaşlar burada kalem kutum gözüküyorsa özür, özür dilerim gözüktüğü için. Şimdi ise böyle bir tane paketimiz var. Arkası bu şekilde. Neden burada kağıt var ya? <laughs> Neyse kağıt parçası düşmüş. Arkadaşlar bu çok küçük bir ya şey. O yüzden özür dilerim. Çok küçük bir paket oldu. Bir göstereyim. Arkadaşlar öncelikle bu kızımız çıkabiliyor. Bakın.
Evet, şu şekilde çıkabilir. Çıkabiliyor. Ayrıca geri takılabiliyor. Bunu ben bir dakika şöyle bir takmayayım. Güzel takayım. Eski yeri gibi takayım. Evet. Taktım. Şimdi ne çıkar yazıyor arkadaşlar. Buna arkadaşlar ne ne çıka yazmışım arkadaşlar. Çünkü sığmadı. Bakar mısınız arkadaşlar? Çıka yazdım. Sığmadığı için. Aslında burada R de var ama R çok küçük kaldı. Hangisini önce atacak? O zaman gözümü kapatıyorum. Karıştıralım. Bir tane aldım. Evet arkadaşlar, aldım. Gözümü açtım. Evet, ilk bundan başlıyorum. Bakalım. İçi şöyle bir şekilde. Şöyle şekilde. Hmm. Lia bu arada açarken bunu yırttı arkadaşlar. Lia da baktı buna. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle bir ça- taç, çat diyecektim. Ta taç çıktı. Şöyle. <clears throat> Evet, şimdi gene gözümü kapatıyorum. Bakalım hangisini alacağım. Evet, bunu aldım. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bakalım içi böyle. Evet, çıkalım. Evet arkadaşlar, bir dakika, Lia bunu buruşturmuş gene. Neyse. Böyle bir tane elbise çıktı. Hemen giydirelim. Ya da giydirmeden hemen şöyle bütün çıkarttıklarımızı da koyalım bence şöyle. Sizler de görün. Duvarıma asayım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kamera kayıyordu. O yüzden tuttum. Evet arkadaşlar, son olarak kaldım. Bir tane de <clears throat> ay bir dakika arkadaşlar. Um. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle bir tane pantolon çıktı. Aslında arkadaşlar bunu ben ilk elbise yapacaktım. Bacaklarım böyle boş kaldığı için bence hem elbise hem de e, şey olsun diye düşündüm. Şu şekilde duruyorlar. De kızımız da burada. Evet arkadaşlar, hemen şöyle giydireyim ben sizlere geleyim. Sonra göstereyim. Bir dakika, şöyle giydirelim. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Çünkü ben giydiriyorum şu an. Evet arkadaşlar, kameraya doğru göstermeye çalışıyorum. Hem bakıyorum hem de görüyorum, yani giydiriyorum. Buna like atmaz mısınız? Lütfen like atın. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Ama yani arkadaşlar like atmazsanız da canınız sağ olsun yani. Hemen hepsini şöyle koyalım. Hemen hepsini şöyle koyalım. Koyalım koyalım. Koya koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen paketin içine koyalım.
Evet arkadaşlar, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika, sizlere bir şey söylemek isteyen biri de var. Ha. Evet arkadaşlar, ben de şuradan geçeyim, yani geçiyordum. Tam videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyordu Mia.